Enes, sen oraya nasıl girdin? Nasıl çıkacaksın? Ne yapacağız şimdi? Aa, Batman'i çağıralım, evet. Batman, koş Batman. Koş, geldin mi? Hadi çıkar. Enes'i oradan çıkartalım. Aa, çıkardı. Hadi kalk. Aferin sana Batman. Teşekkür ederiz. Enes, sandalyeye nasıl <laughs> öyle girdin sen? Ne yapacağız? Batman'i çağıralım yine. O seni kurtarır. Hadi çağır Batman'de. Enes, Batman. Batman. Hadi Batman. Batman geldi. Batman yine seni kurtardı. Hadi öp, sarıl. Teşekkür et. Aferin size. Enes'ciğim. Sen bu sehpalardan nasıl böyle geçtin? Sıkıştın mı? Nasıl çıkacaksın peki? Allah Allah, çıkamıyor musun? Hadi Batman gelsin. Dur. Çıkma, dur, sıkıştın. Batman. Batman. Aa! <laughs> Öptün mü? Öptü. Batman'e teşekkür ederiz. Evet, bir daha öyle tehlikeli şeyler yapma lütfen, değil mi?
Mıcık mıcık yapma hiç.
<laughs> Enes'ciğim, masadan inemiyor musun? Sen nasıl çıktın o masaya? Nasıl ineceksin? Ay dur, düşersin. Batman'i çağıralım. Batman. Batman koş gel. Gel gel. Masanın üstüne çık bence. Çık. Onu kurtar. Dur Batman. Heh, kurtar onu, tut. Kucakla. Ay dikkat edin. Evet, kucakla onu, indir. Tut kucağında. Aferin size. <laughs> Enes, sen bu kanepeden nasıl bu şekilde buraya çıktın? Nasıl ineceksin? Hadi Batman gelsin yine. Batman. Batman, hadi kurtar onu Batman. Kucağına al. <laughs> Ay, bir anda nasıl düştüler ya. Bizim süper kahramanımız Batman, çak. Teşekkür ederiz Batman. Bizi bugün hep kurtardın sen, değil mi? Evet. Hadi öpün birbirinizi ve bana hoşça kalın deyin. Hadi sen de hoşça kal. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay çocuklar.